Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yine Minecraft icatları bölüm 2'den sizlere süper taramalı fırlatıcı, lav topu, istediğiniz herhangi bir şeyi koyun, işte fırlatıcı göstereceğim. Şimdi giriyoruz. Tabi benim Minecraft'ım bozuk biraz. Bildiğiniz bozuk. Benim lakabım bu değildi lan. Yo. Giriyoruz işte arkadaşlar Minecraft'ımıza. Benim modlarım var. Bunu da saklayalım bari de. Bekliyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modlarım var. Yo, yeni bir tane açalım. Bunu kullanmaya ne gerek var? Creative World İcat diyelim. Super flat olsun. Create new world. Hadi lan. Bu oyun beni gıcık edecek arkadaş ya. Video çekelim diyoruz yine. Yok, anlamaz. Ha, bu arada skinim gelmiş ha. Çok güzel bir skin. Şimdi arkadaşlar bize bir tane blok. Ben demir bloğunu daha çok tercih ederim. Kızıl taş, dispenser yani fırlatıcı. Ondan sonra ne gerekliydi? Ha. Redstone meşalesi, bir de açıp kapatmak için lever. Şimdi arkadaşlar şöyle bir merdiven oluşturuyoruz. 3 katlı olacak. Arasına bir blok koyuyoruz. Yine aynı şekil. Kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar kızıl taşları diziyoruz. Şurayı kıralım. Açıp kapatmak için lever'ımızı koyuyoruz. Dispenserlarımızı şuralara koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar fırlatmak istediğiniz şeyi seçin. Lav topu benim için çok hoş. Çok da güzel fırlatıyor yani, bildiğiniz bomba gibi. Bir dakika. Bir tane daha alalım ondan.
Evet, şimdi ikisine de koyuyoruz. Ya müzik ya. Yeri mi oğlum? Koyuru da. Oha! Oha, bu fırlatmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Lan! Lan! Ulan makine bozuldu. Teknik sorunlar. İşte arkadaşlar, koyduğunuz gibi direkt fırlatıyor. Ben bunun ayarının var ya. Şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Heh, kapatabildik. Şimdi açtığınız gibi. Bitti mi lan? Hay. Lan teknik sorun yüzünden gördüğünüz gibi lav topumuz bitti. Ama altta var. Maalesef o taramalı atamıyor. İşte arkadaşlar böyle. Videomu likelamayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize iyi bakın.